Evet sevgili seyirciler, Tam Spor Futbol'da tekrar beraberiz. Az önce biten bir karşılaşma var. Beşiktaş Kayserispor mücadelesi ve siyah beyaz takım 2-1 kazandı maçı. Ve karşılaşmanın çeşitli boyutları var. Yani bir 90 dakika içinde ilk yarı var, Beşiktaş'ın hakimiyetiyle geçen bir karşılaşma. Gol yok. İkinci yarı var, golü bulan Kayserispor var. Sonra Beşiktaş'tan gelen iki gol var. Ve sonra bu skor içinde devam edip 90 dakikayı tamamlanan bir maç var. Siyah beyaz takım 3 puanı aldı. Geçen hafta Trabzon'da kaybettiği 3 puan var. Bu hafta bu puanları alması gerekiyordu. Yani şampiyonluğa eğer oynamaya niyeti varsa. İşte böyle bir karşılaşmada şimdi ben Murat'cığıma mikrofonu bırakmak istiyorum. Murat, şimdi böyle çeşitli anları olan bir karşılaşma seyrettik. Neler diyeceksin? Maçın bütünüyle ilgili alalım görüşünü.
İşte ligde 6. hafta maçları başladı. Bir tarafta sıkıntılı bir Beşiktaş. Sıkıntılı diyorum çünkü bugüne kadar oynadığı futbol, yapılan transferler, sahaya çıkan 11, bununla birlikte oynadığı futbol en çok eleştirilen konulardan biriydi. Yine Beşiktaş hem futbolcu açısından hem ortaya koyduğu futbol açısından hem tribünler açısından hem yönetim açısından en çok eleştirilen kulüplerden bir tanesiydi. Biraz önce senin de vurguladığın gibi son maçta Trabzon karşısında 3-0 maçı kaybedince artık bütün şimşekler siyah beyazlı kulübün, taraftarın üzerine çevrilmişti ve bu maçta alınacak sonuç bekleniyordu diyebilirim. Diğer tarafta ise Kayserispor. Kayserispor hani tabelası daha birkaç gün önce açıldı. Transfer yapamadı. Daha ligin 3. 4. haftasında teknik direktör Çağdaş Atan görevi bıraktı. Yerine Recep Uçar geldi. Geçtiğimiz yılki kadrosuyla devam etmek durumunda kalan bir kulüptü. Ama şu var, bugüne kadar oynadığı maçlarda yenilmemiş 6 takımdan biriydi Kayserispor. Hatta ligin ilk maçında da Galatasaray'la 0-0 berabere kaldı. O bakımdan Kayserispor kötü bir takım değil. Bunu hemen vurgulamak lazım. Maça gelecek olursak maç başladı. İlk yarı gerçekten hani seyredeni uyutan bir maç şeklindeydi. Genelde Kayserispor savunmada kaldı. Kontrataklarla çıkmayı düşündü. Rakip kaleye isabetli şutu yok, etkili şutu yok Kayserispor'un. Beşiktaş daha atak görünmesine rağmen onun da rakip ceza alanı içerisinde yaklaşık 10 civarında topla buluşmasına rağmen o da etkili bir şut atamadı ve ilk 45 dakika boyunca topa daha çok sahip olan Beşiktaş, rakip kaleye giden Beşiktaş ama etkili olamayan yine bir Beşiktaş vardı. Kayserispor az da olsa zannediyorum 3 atağı var. O da rakip kaleye ilk yarı boyunca çok etkili olamadığını söylemek lazım. Bu ilk yarıyla ilgili bir değerlendirme ama ikinci yarı tamamen değişti ve ikinci yarının ilk dakikalarında gelen Kayserispor golü Beşiktaş'ı uykusundan uyandırdı diyebiliriz Akın.
Evet, şimdi maç enteresan. Yani şöyle enteresan. Beşiktaş istatistiklere baktığın zaman, yani yayıncı kuruluşun verdiği istatistiklere, neredeyse maçın özellikle ilk 45 dakikada tamamen oyuna hakim bir Beşiktaş gibi görünüyor. Fakat burada önemli bir şey var. Yani pozisyon üretemiyor takım.
Hani derler ya bal yapmaz arı diye. Topa sahipsin, bal yapma arı diye bir söz var biliyorsun.
Efendim? Evet, yani pozisyon üretemiyor ya. Yani bunu çözmesi lazım. Kim çözecek? Şenol Güneş çözecek. Çözemiyor. Şimdi bakıyorsun bir de sahaya sürdüğü kadroya bakıyorsun. Şimdi hiç hesapta yokken Gedson gibi bir futbolcusu yok, sakatlığı varmış. Birdenbire bir sakatlığı, hafif bir sakatlığı ortaya çıkmış. Şenol Güneş öyle söylüyor. Ve kurduğu takıma bakıyorsun. Yani elinden gelen puan hesabı bakımından Şenol Hoca her şeyi yapmış. Yani elim şey budur, elimdeki futbolcu şeyi isimleri, ben bunların hepsini kullanacağım demiş.
Evet.
Ve kullanmış hepsini. Peki şimdi bunları kullanıyorsun. İkinci yarıda gelen gollere de baktığımız zaman, yani yanılmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam golün biri kornerden geldi değil mi? Köşe korner.
Kornerden geldi. Ceza alanında Aboubakar da o kadar boş bırakırsan Aboubakar o golü atar yani.
Şimdi niye bunu örnek diye söyledim? İkinci gol de zaten ikinci bölgeden bir pasla, uzun topla geldi.
Salih'in bir uzun ortası, daha doğrusu uzun pası demek doğru olur.
Yani, değil mi? Şimdi o zaman
O Chamberlain hakikaten iyi kalite bir futbolcu.
şimdi bak ilk 45 dakikaya bakıyorsun. Yani Beşiktaş'ın pozisyonu olmayan Beşiktaş Mani'nin attığı golden sonra 47'de
Uyandı.
Ya uyansa iyi, nasıl olduğunu anlamaya çalışıyorum ben. Yani bunu Şenol Hoca'nın çözmesi gereken şeyi ben anlamaya çalışıyorum. Ya kardeşim, şimdi
Ama burada Ghezzal'ın hakkını vermek lazım. İkinci yarıda Ghezzal Ghezzal gibi oynamaya başladı ve
Ghezzal'dan ziyade sıkıştırdığım bir kale var. Kalenin önünde çok adamla bulunuyorsun. Ve orta sahadaki oyuncuların hepsi 6 numara 10 numara oynayan futbolcular. Ve bunların hepsi oyun kurucu özelliği yüksek değerde olan futbolcular. Şimdi sen bana ilk 45 dakika için söylüyorum. Şunu yapacaksın. Bak örnek de veriyorum. Kornerden geliyor gol. Diğeri de uzun bir pastan geliyor. Demek ki sen bu futbolcularını oynatamıyorsun kardeşim. Yani bunları sıkıştırırsan öne, ilk 45 dakikada olduğu gibi bir tane pozisyon bulamazsın ve bulamadı da yani.
evet.
Şimdi bu konu bu bana göre. Bana göre. Şimdi Aboubakar'a bakıyorsun. Şeyle yanında o Cenk Tosun'la beraber oynuyor. Ve genellikle ikisinin beraber olması gerekiyor gibi Beşiktaş'ta da bir şey var. Bir adet var. Ama ikisi de yani ilk 45 dakikada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Şimdi Cenk Tosun oynamak zorunda mı yani Aboubakar varken? Veya Cenk Tosun varken Aboubakar oynamak zorunda mı?
İşte birbirlerini tamamlaması açısından böyle cevap verdi.
Ya nerede tamamlıyorlar, kör düğüm oluyorlar. Yani ondan sonra bir şey olmuyor.
Ama şimdi son Avrupa Kupa maçında da asisti yapan Aboubakar'dı, golü atan Cenk'ti.
Gol yok. Ya Muratçım şimdi ikimiz de çıkıp bir yerde top oynasak yani dakikanın birinde, günlerin birinde birbirimize pas verir, birbirimize atarız. Yani ben sıfır değil, bunlar futbolcu nihayet. Şunu öğrenmek istiyorum, şunu yapması gerektiğini düşünüyorum Şenol Güneş'in. Bak örnek de veriyorum, diyorum ki ya top köşe vuruşundan geliyor. Yani demek ki sen futbolcularını buraya adam kalesinin önüne yığmayacaksın. Şimdi kendisine sorsan ne yapayım gidiyorlar falan diyecek. Şimdi olmuyor yani sistem işlemiyor. İşlemeyince de Beşiktaş taraftarı tabii hop oturuyor, hop kalkıyor. Şimdi ben de o bir golden sonra futbolun enteresan şeyi var, yapısı var. Tesadüfen arkadan bir gol daha gelse yıkıldın gittin. Asla toparlayamazsın yani. Dolayısıyla Bir takım ilk 45 dakikada bir türlü, sonra ikinci yarının başında gol yedikten sonra bir türlü, onda bittikten sonra başka türlü oynuyorsa bir hoca disiplinsizliği var demektir. Ben öyle düşünüyorum.
Bence yönetimde de var bazı eleştirilecek noktalar. Şenol Güneş için de aynı sözü söylemek mümkün. Ama gerçekten Beşiktaş'ta kaliteli oyuncular var. Ben gençleri çok beğendim. Mesela Kayseri'de Beşiktaş'tan kiralık olarak giden Kartal ve ikinci yarıda oyuna giren Ege, Demir Ege, genç oyuncular bugünkü maçta ilerisi için Türk futbolu adına umut veren futbolculardı. Şimdi hafta arasında Beşiktaş çok önemli bir erteleme maçı oynayacak. Adana Demirspor maçı deplasmanda.
Tabii.
Maçta gerçekler biraz daha ortaya çıkar diye düşünüyorum.
Şimdi bir şey var, bir şey daha var. Yani eğer sen bir şey söylersen mutlu olurum. Şimdi Rozier gibi bir adam var, Onur var bir de. Şimdi Onur, Rozier ama Onur daha önce sol bek falan da oynatıyor.
Onur'la başladı. Sonra ikinci yarıda attıktan sonra
Değil mi? Yani
evet
yani bir de bu Onur'u kattı o takımın içine. Ghezzal'la Rozier'in mükemmel bir organizasyonu vardı geçen.
uyumu vardı.
Sen bunları ortadan kaldırıyorsun.
Uyumu vardı.
Ghezzal'la Onur'u şey yapmaya çalışıyorsun.
İşte Şenol Hoca'nın en çok eleştirilen konulardan biri de bu.
Yani bir eksiklik var. Beşiktaş bu 5. haftada yani 3 puanı aldı, öpsün başına koysun.
Evet, puanını 10 yaptı. Kayserispor'da ilk yenilgisini almış oldu bu hafta sonu itibariyle. Bundan sonraki maçlarda bu takımları daha dikkatli ve yakından takip etmeye çalışacağız Akın. Beşiktaş maçıyla, Beşiktaş Kayseri maçıyla ilgili söyleyeceğim başka bir şeyler var mı?
Peki. Yok, teşekkür ederiz Muratçım. Şimdi bakalım Fenerbahçe maçı.
Evet. Bir başka yayında tekrar birlikte olmak üzere diyelim. Hoşça kalın efendim.
Hoşçakalın.